Toplantıyı İznik'te mi yapacaklarını düşünüyorsun?
İznik. Konsül.
İlk ekümenik konsülün toplandığı yer.
Tapınakçıların hepsi İznik'te.
Sonunda olan oldu. Papa sonunda Türkiye'ye geldi. Peki neden geldi? Onu buraya getiren etmenler nelerdi? Gizli bir plan dahilinde mi geldi? İsterseniz bu mevzuya öncelikle tarihsel döngüsünden başlayalım. Sonrasında tüm olası durumları ortaya koyalım. Neden İznik? İznik Hristiyanlık için neden bu kadar önemli? Papa'nın ziyaret etmek istediğinin arkasında neler var? İşte bugün tüm bu soruların üzerinden geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İznik antik çağ boyunca önemli bir şehir olarak karşımıza çıkar. Bölgenin ilk büyük siyasi gücü Bitinya Krallığı'dır. Bugünkü Marmara bölgesinin büyük kısmını kapsayan bu krallığın önemli şehirlerinden biri de Nikeya yani İznik'tir. Şehrin adı üzerine iki yaygın görüş vardır. Birincisi, zafer tanrıçası Nike'den türediği, diğeri ise Büyük İskender'in generallerinden Lysimakos'un eşinin adı olan Nikaia'dan geldiğidir. Bitinya Kralı dördüncü Nikomedes ölümünden önce krallığını vasiyet yoluyla Roma'ya bırakınca bölge Roma egemenliğine girer. Başkent Nikomedia, bugünkü İzmit olur. İznik ise Roma döneminde zenginleşir, tiyatro, sur kapıları ve kamu yapılarıyla donatılır. Bugün hala şehrin dört büyük kapısı Roma-Bizans döneminden kalmadır. Peki İznik neden önemli bir yerleşim haline geldi? Doğu-batı ticaret yolları üzerinde bulunması, İznik Gölü sayesinde tarım ve ticaretin gelişmesi, ılıman iklimi ve doğal savunma özellikleri nedeniyle genelde antik kentlerde gördüğümüz temel prensip burada da geçerlidir. Yani ticaret yolu varsa şehir gelişir ve büyür. üçüncü yüzyıldan itibaren Hristiyanlık hızla yayılmaya başlar. Hatta ordu içinde bile önemli bir Hristiyan kitle oluşur. Milattan sonra üç yüz yirmili yıllara gelindiğinde Hristiyanlığın içinde büyük bir tartışma patlak verir. Mısır'ın İskenderiye şehrinde bir rahip olan Arius, İsa'nın Tanrı ile aynı özden olmadığını, sonradan yaratıldığını savunur. Bu görüş, ana akım Hristiyanlığın baba oğul kutsal ruh özdeştir inancıyla çelişir. Arius'un görüşleri hızla taraftar bulur. Sürgün edilir ama durmaz. Nikomedya'ya, İzmit'e gelir ve burada kitaplar yazar, küçük toplantılar düzenler. En önemlisi, Konstantin'in yakınındaki güçlü bir piskopos olan Nikomedyalı Eusebius Arius'u destekler.
Bu tartışma artık imparatorluğu tehdit eden büyük bir meseleye dönüşmüştür. Arles ve Roma'da küçük konsiller düzenler ama yeterli olmaz. Konstantin artık meseleyi kökten çözmeye karar verir. Konstantin büyük bir konsil toplamaya karar verir. İlk düşündükleri yer Ankara'dır. Çünkü antik çağda Ankara önemli bir bölge başkentiydi. Ancak sonunda konsil İznik'e alınır. Konstantin o dönemde sık sık İzmit'te bulunur, konsile katılmak ister. İznik iklimi yumuşak, ulaşımı kolay ve geniş mekanlara sahip bir şehirdi. Şehir göl kıyısında olduğu için konuk ağırlamaya elverişliydi. yüz seksen iki piskoposun katıldığı büyük bir toplantı için İznik ideal bir konumdu. O dönem için tarihi değiştiren toplantıya gelecek olursak, üç yüz yirmi beş yılında yapılan İznik Konsili Hristiyanlık tarihinde bir dönüm noktası olmuştur. İsa'nın tanrısal özde olduğu kabul edilmiş, Aryan görüşleri reddedilmiş ve Hristiyanlık ilk kez ortak bir inanç metni olan Nikaya İman Bildirisi ile resmileştirilmiştir. Bu yüzden Papa'nın İznik ziyareti yalnızca bir gezi değil, Hristiyanlığın en köklü tarihsel anına bir yolculuk niteliğini taşımaktadır. Size konunun antik tarihçesinden bahsettim. Peki konunun biraz da yakın tarihçesine bakalım. Yeni Papa seçiliyor. İlk ziyaret etmek istediği yer İznik. Bundan önceki Papa'nın ben İznik'e gidemezsem benden sonraki Papa kesin İznik'e gitsin diye vasiyeti var. Peki Papa için İznik'i özel yapan sebep ne? Milattan sonra iki yüzlerde Roma İmparatorluğu'nun içinde çatırdamalar vardır. İmparator Konstantin yıkılmamak için radikal çözümler arar ve devletin başkentini Roma gibi yedi tepenin üzerine kurulmuş Marmara'daki yedi tepeye taşımak ister. Bunun için de yeni bir şehir inşa etmeye başlar. Yalnız başkenti Roma'dan İstanbul'a taşımak ile devlet kurtulacağa benzemez. Başka bir şeyi birleştirici güç olarak kullanmak gerekir. O dönem Hristiyanlıkta çok fazla görüş ayrılığı vardır. Yani Hristiyanlık sağlam bir zemine dayalı bir din değildir ama takipçisi de çoktur. Bu nüfus kalabalığı Konstantin'in iştahını kabartır ve birinci İznik Konsili'ni milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında yapmaya karar verir. Bu konsilin yapılış amacı Hristiyanlığı tek bir zemin ve görüşe oturtmaktı. İznik'te yapılmasının sebebi ise Doğu ve Batı'nın sınırı burası kabul edilirdi ve Konstantin'in yeni başkenti İstanbul'a da çok yakındı ve konsil sonucu Hristiyanlık resmi bir din olarak Konstantin tarafından tanındı. Günümüz Hristiyanlığının temeli oluşturuldu. Hatta Baba, Oğul ve Kutsal Ruh üçlemesi de ilk defa burada kabul edildi, yani İznik'te.
Hristiyanlığa ve dine pragmatik yani faydacı bir şekilde bakan Konstantin, burada dini hakem rolünü üstlendi ve ölene kadar da Hristiyan olmadı ama hedefine ulaşmıştı. Zira Hristiyanlığı temel alan Nova Roma yani Bizans bu siyasi hamleyle bin yıl daha yaşayacaktı. Ta ki bin dört yüz elli üçte Büyük Kartal yani Fatih Sultan Mehmet Han gelene dek. Fatih'ten sonra Türklerin Avrupa'da ilerleyişi çok hızlı olduğundan hiçbir papa İznik'e gidelim de bir görünelim deme cesaretini gösterememiştir. İmparatorluk yıkıldığında ise bunu fırsat bilip gelmek istediler. Ama bu sefer de Mustafa Kemal Atatürk izin vermediğinden sebep gelemedikleri rivayet olunur. Atatürk, Hristiyanların İznik'i ikinci bir Kudüs olarak gördüklerini biliyordu. Bu da yeni kurulmuş mutlak egemen bir devlet için haliyle büyük bir sorun teşkil ediyordu. Papa'nın oraya gelmesi birçok Hristiyanın orada nüfuslanmasını sağlayacak. Bu da ileride sorun olacaktı. Bu tarz bir uluslararası mesajın verilmesine döneminde izin verilmedi ve geçtiğimiz aylarda ölen Papa yeni Papa'nın İznik'e gitmesini vasiyet etti. O da Türkiye'ye hem bu vasiyetini yerine getirmek hem de dini ve gizli zümrelerle görüşmeye geldi. Bu ziyaret de İznik'te Vatikanvari bir mini devlet kurma fikrini akıllara getiriyor. Böyle bir şey isterler mi bilinmez, belki de komplo teorisinden öte bir şey değildir. Ama bir tarih araştırmacısı ve okuru biri olarak şunu söylemek isterim ki, taviz tavizi doğurur. Tarihi okumaları iyi yaparak kararlar alınması gereken önemli bir dönemden geçiyoruz. Ülkenin bu tür durumlarda daha fazla taviz verme lüksü yoktur. Dünyanın yakından takip ettiği ziyaret için Vatikan özel uçağında bir logo dikkatleri çekti. Bu logo bu ziyaret için özel tasarlanmış bir logoydu. Vatikan Devlet Başkanı ve Katolik Kilisesi'nin lideri Papa on dördüncü Leo, Türkiye ziyareti kapsamında tasarlattığı logoya ilişkin Ankara'daki konuşmasında açıklama yaptı. Papa, logodaki köprünün ne anlama geldiğini şöyle açıkladı. Yolculuğumun logosu olarak seçilen Boğaz üzerindeki köprü imgesi, ülkenizin özel rolünü çok güzel ifade etmektedir. Akdeniz'in ve tüm dünyanın hem bugününde hem de geleceğinde önemli bir yeriniz vardır. Her şeyden önemlisi iç çeşitliliğinize değer veriyorsunuz, ifadelerini kullandı. Tarihçi Erhan Afyoncu konuyla ilgili yazısında şöyle bahsetmektedir. Papa ikinci. Urbanus, yirmi yedi Kasım bin doksan beşte Clermont Konsili sırasında din adamlarından ve halktan oluşan büyük bir kalabalığa hitap etti. Orta Çağ'ın en etkili konuşmalarından birini yaparak Avrupa'daki bütün Hristiyanları kutsal toprakları geri almak için Müslümanlara karşı savaşa çağırdı. Deus Vult, yani Tanrı bunu istiyor, haykırışıyla bitirdiği konuşması iki yüz yıl sürecek Haçlı seferlerini başlattı.
Haçlı seferleri sonucunda yüz binlerce Müslüman, Hristiyan ve Yahudi katledildi. Haçlıların Orta Doğu'da kurduğu devletler, Türklerin birkaç asır süren mücadelesi sonucunda yok edildiler. Yeni Papa Leo ise bir tesadüf eseri olsa gerek, Haçlı seferlerini başlatan konuşmanın dokuz yüz otuzuncu yıl dönümünde yirmi yedi Kasım'da ülkemize geldi. Papa'nın gizli planına gelecek olursak, büyük resime bakalım. Neden küçük ayin İznik'te, büyük ve kalabalık ayin İstanbul'da, Volkswagen Arena'da? İznik'teki ayini töreni tamamen sembolik, Antik Aziz Neophytos Bazilikası yanında, ekümenik dua adıyla küçük ve kontrollü bir ritüel. Sonrasında binlerce kişinin katıldığı medya gücüyle dünyaya servis edilen büyük bir ayin yapıldı. Asıl gösteri ve dünyaya verilen mesaj ne? Osmanlı'dan Cumhuriyet dönemine dek adım atmaları bile yasaklanan gizli tarikat ve yapılar gün yüzüne mi çıkarılmakta? Bunların planlarını yapıp bu kapıları açanlar kimler? Türkiye Cumhuriyeti'nde tapınakçıların ve küreselcilerin işleri ne? Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bi Garip T V ile kalın, hoşça kalın.